Başarılı insanlar nasıl bir strateji izleyip de başarılı oluyorlar? Bugün sizlere bunlarla ilgili birkaç bilgilendirme yapmak istedim. Ben İsmail Kırca, dijital marketing ve sosyal medya reklamlarıyla uğraşıyorum. Size çizimler üstünde anlatmak istedim. İsterseniz çizimlere geçelim ve başlayalım. Şimdi buraya bir insan çizelim. Kim olsun bu? İsmail olsun. <laughs> Çizimlerim çok güzeldir. Şöyle yapalım. Çizimlere fazla takılmayın. Siz konuya odaklanın. Bizim bir hedefimiz var. Şuradan şurası bizim hedefimiz olsun. Biz bu hedefe ulaşmamız lazım. Bu hedefe ulaşmamız için bizim ne yapmamız gerekiyor? Ne şirketimiz olsun bizim? Turizm şirketimiz olsun. Turizm şirketimiz için bize ne lazım? Şöyle yapalım. Web sitesi lazım. İnsanlara kendimizi tanıtabilmemiz için. Web S nokta. Sonra bunu nasıl aşağıya alacağız ki? Web sitesinde yaptık. Sonra bize ne gerekecek? Logo. Siz yazıya ve resimlere, çizimlere takılmayın. Siz konuya odaklanın. Sonra bize ne gerekecek? Metin. Şöyle yapayım. Ondan sonra ne gerekecek? Görseller. Yine bunu buradan yapayım. Aşağıya doğru gittiğini düşünün. Görseller. Yani şöyle yapalım. Bu ne olmuş oluyor? Nasıl? Ben bunları nasıl yaparım? Nasıl yapmam lazım? Sonra hemen başlıyorsunuz siz işe koyulup web sitesi nasıl yapılır bunu öğrenmeye çalışıyorsunuz. Logo nasıl yapılır? Reklam üstünden örnek verdim çünkü reklamlarla uğraştığım için bu konuyla ilgili örnek verdim. Tabii bu konu olmayabilir. Siz artık hangi işi yapıyorsanız her şeyi kendiniz yapmaya uğraşmayın. Demin anlattığım konudaki gibi logoyu yapmaya uğraştık. Sonra metini yapmaya uğraştık. Görselleri oluşturduk. Dizaynı öğrendik. Bunları tabii hemen öğrenemeyiz de. Diyelim ki öğrendik. İşe koyulduk. Yapmaya başladık. Ama tecrübesiziz.
Ama bunu her gün 10 senedir, 20 senedir yapan insanlar var mesela. Onlara verirseniz daha başarılı olursunuz. İşinizi daha üst mertebelere taşımış olursunuz. Erteleme çukuruna girmemiş olursunuz. Nasıl oluyor bu erteleme çukuru? Diyelim ki bunları gözünüzde büyüttünüz, büyüttünüz, büyüttünüz. Sonra ben bunları yapamam dediniz ve pes ettiniz. Bu çukura düşmüş oldunuz. Erteleme çukuru. Videonun en önemli yerinde girdiğim için özür dilerim. Ama bu dünyadaki en değerli servet bilgidir. Ben de size bu bilgiyi ücretsiz olarak veriyorum. Ve ben de sizden bir şey istiyorum. Bir beğeni ve bir abonelik. Belki ben artı bir beğeni ve artı bir abonelik kazanmış olacağım ama asıl kazançlı çıkan siz olacaksınız. Çünkü nedeni de şu. YouTube'un algoritması diyecek ki ha, bu adam kendini geliştirmek için bir şeyler öğreniyor. Ben de buna bundan sonra daha elle tutulur, daha düzgün bir videolar paylaşayım ve kendini geliştirsin diyecek. Teşekkür ederim şimdiden. Hadi videoya geçelim. Kar topu gibi bu büyüdü. Sonra siz vazgeçtiniz. Sonra bu bütün yaptığınız planlar, o başta gösterdiğimiz, çizdiğimiz şemadaki bu şu anki biz, bu hedeflediğimiz biz. Bu aradaki çizgi ne oldu? Kayboldu. Bir daha gitti. Yani bu yüzden bu çok önemli bir konu. Nasıl değil kim? Size anlatmak istediğim konu bu. Bu biziz. Bu da hedeflediğimiz biz. Bu aradaki bizi oluşturabilmemiz için nasıl değil kimi kendimize sormamız lazım. Ben bunu nasıl yaparım değil de bunu kim yapar? Sonra bir dahaki videolarımda size de şey anlatacağım. Bu biz, bu da arzuladığımız biz. Yine bu köprüyü nasıl oluşturacağımızı anlatacağım. Videoları daha kısa tutmaya çalışıyorum. Sıkılmayın ve sizi daha bilgilendirmek için, yani sıkılmadan sizi bilgilendirmek için videolarımı daha kısa tutmaya çalışıyorum. Alibaba'nın kurucusu Jack Ma'nın bir sözü var. Bu adam işte kendine bir hedef belirliyor. Sonra o hedefe odaklanıyor. Yani nasıl diye değil de kim olarak, kim yapar bunu diyor. Sözde şu şekilde: ben iki tane harfi ya da rakamı bir araya getirip bir satır kod yazamazdım diyor. Adam şimdi dünyalara bir satış yapıyor. Yani dünyaca büyük bir şirket. Yine bir Türk firması olan Getir'in kurucusu diyor ki, Nazım Salur, ben diyor insanları diyor zaman kaybetmeden nasıl hızlı bir alışveriş yapmalarını sağlayabilirim diye düşünüyor. Sonra Getir'i oluşturuyor. Türk firması olan Getir.
Şimdi o Getir senelik her sene 5'e katlayarak gidiyormuş. 5 misli, 5 misli. Örnek veriyorum. Senelik cirosu 1 milyon lira. İlk senesinin olduğunu farz edelim. Tabi bilmiyorum da ben sallıyorum kafadan. Bu sene 1 milyon lira ciro yaptı. Ertesi sene 5 milyon lira. Ondan sonraki sene 25 milyon lira. Bu şekilde katlaya katlaya gidiyor. Yani biz kafamızda bir hedef belirleyip o hedefe odaklanmamız lazım. Biz bunu nasıl yaparız diye değil, kim yapar diye düşünmemiz lazım. Şöyle örnek vereyim. Kocaman bir orkestra düşünün. 20-30 kişilik en başarılı darbukacılar, en başarılı sazcılar. Artık ne çalıyorlarsa. Sonra karşılarında bir tane adam elinde bir çubuk. Sen diyor şu zamanda çal, sen dur, sen başla. Yani o sistemi yöneten bir iskelet. İnsan vücudunun iskeleti gibi düşünün. Onları yani siz bu işin iskeleti olmanız lazım. İşin açıkçası bu. İşin özü bu ya daha doğrusu. Siz bu işin iskeleti olursanız eğer her zaman başarılı olursanız. Büyük firmalar hep bu şekilde kendilerini üst mertebeye taşımışlar. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Umarım bir şeyler katabilmişimdir sizlere. Teşekkür ederim.